Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda görmüş olduğunuz gibi CraftRise'da Texture Pack tanıtımı yapacağım. Şöyle öncelikle videoya geçmeden önce Texture Pack'i şimdiden göstereyim. Tabi linkini açıklama kısmına da koyacağım. Şu şekilde 8x8 bir pack. Bayağı FPS boost bir pack. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk partla karşınızdayım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi camlar Texture Pack'te saydam yapmışlar camı. Yani PvP pack olduğu için, hem PvP hem de FPS boost pack olduğu için camları saydam yapmışlar. Şöyle zombide falan bug'lar var. Golem'de bug var. Ama bence çok problem değil. Peki ben bayağı beğendim. Tek sıkıntısı bana göre o da. Yani siyah temalı olması olmuş. Siyah temalı olmasa iyi olurmuş. Yalnız burada adalar çok uzak. Yani gelmek işsizlik gibi bir şeydir abi. Mango'nun da oradan bize yol yapacağını tahmin etmiyorum. O yüzden hızlı bir şekilde Diamond'a gideceğim. Tabi gelirse biz de ona Diamond'dan cevabını veririz. Bu partı kazanırsak güzel olur. Kaybedersek de no problem. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Diamond'ı falan siyah. Kılıcı falan. Tahta kılıcı böyle, yani bunu özellikle böyle göstermeyeceğim. Sadece oyunda oynarken bir de açıklama kısmına link koyacağım. Bu taraf bize gelmesin. Bir tahtayla mı kaplasak? Ya da endstone'la da kaplayabiliriz. Yan taraf bize geliyor. Abi end taşı almamız lazım. <clears throat> 24 tane lazım. Sen bana bir 4 tane daha ver. 24 oldu. Şöyle bir end taşımızı alalım. Adam da gelirken aşağı mı düştü? O Creeper mı? Mango'ya kim gitmiş? Creeper. Ve Mango'yu kırdı ve elendi. Süper. Mango da bize gelmeye çalışmaz. Şunları da rastgele koy abi. Mango bize gelmeye çalışacak. Fireball atarız. Sıkıntı değil. <clears throat> Bir zırhımızı olalım önce bir. Rada kavuşalım abi. Kardeş. Bak ses efektine bak. Abi çok güzel patlama sesi falan çok güzel ya. Texture pack'i bayağı beğendim. Buna edit pack yapabilirim. Tabi siz isterseniz. İsteseniz de istemeseniz de bilmiyorum. Yapabilirim. Kesin bir şey söylemeyeyim. Yaparsam güzel olur. Yani kılıcı falan. Aynen, siz yorumlarda şunu belirtin bakın. Yorumlara yazın ki mesela sizce ne renk olsun teması. Hani şu anda kılıçlar falan koyu temada ya. Sadece diamond'ını değiştireceğim. Diamond zırhını falan.
Altın elmasını falan filan işte siyah olan, koyu temada olan her şeyini değiştiririm. Yalnız biz Mango'yu öldürdük Fireball'la. Kill'i bize saymadı. Craft Rise'ın oyuncularında yani şöyle yukarı çıkan biraz zor bulursunuz. Nadir denk geliyor. Ama son oyuncuda neredeyse hepsi öyle deli gibi yukarı çıkıyor adamlar. Kırmızı ortaya gelecek. Biz bir zırhımızı, setimizi olalım. Aslında o diamondları alabiliriz. Ortaya yakın ya diamondlar. Önce bir şunları toplayalım. Hop, topladım. Craft Rise'ın oyuncularında tek sıkıntı yani çok aşırı defansif oynuyor bazıları. Bazıları da neydi, çok fireball atıyorlar abi. Fireball'la full kill alıyorlar bazıları ya. Onlar da yani çok aşırı yok onlar ama denk geliyorsunuz genelde, öyle söyleyeyim. Şimdi biz bir diamond zırhımızı olalım. Zırhımızı olalım. Obsidiyenimizi olacağız. Onun için de kazma lazım. Şimdi kendimizi yatağın içine tıkayacağım da. Aquar'da tamam. Obsidiyen'e olduk mu kafam rahat. Bir de trap açarım. Yalnız kazması falan baya güzel. Obsidiyeni de güzel. Bir de bunun üstüne şu atma efekti olunca yani efsane ya. Şu özellik efsane bu sunucuda. En sevdiğim özellik. Hemen tekrardan ortaya gideceğim. Mangoyu bitirdik. Yan tarafımız o gümüş yan tarafa gelmiş ve bitirmiş. Yanın yanından mı gelmiş? Şuradan gelmiş galiba. Sharpness'ımız var ama korumamız yok. Koruma da burada şey gibi yani. Bayağı pahalı yani. 5 diamond. Sanki dörtlü oynuyormuşsunuz gibi. Yalnız şu kırmızı daha çok tehlikeli. Abi onu öldürmem lazım. Öldürürsem güzel olur. Kırmaya çalışmam ama en azından öldürsem belki koruma bir olacağım. Adam bizi görmüş. Bakın işte size dediğim oynayış tarzı bu abi. Böyle oynayanlar denk geliyor. Çok gıcık değil mi? Bir gel PvP atalım abi. Şunu aşağı atacağım. Şöyle geldim base'ine. Çok güzel bir şekilde aşağı attık. Abi aşağı atmışken kırabiliriz ya. Kırasım geldi. Neden bilmiyorum. Yani o kadar adamı aşağı attık.
Tamam koçum, sen gelemezsin ya. Kırdım ben seni. Nice. Süper bir şey. Çok güzel bir şekilde kırdık ve eliyoruz. Adamı eledik. Şimdi hedefimiz gümüş. Yalnız ben tam hedef gümüş dedim ve kırıldık. Belliydi böyle olacağı çünkü adam bize yol yapmıştı. Ben onu göze alarak kırdım kırmızıyı ve kırıldık. Problem mi? Değil. Tabi aşağı düşersek problem ama aşağı düşmezsek sıkıntı değil. Şimdi bir diamond kılıç alabiliyorduk. Ben niye diamond kılıç almadım? Abi base'e kaç. Hiç uğraşma. Gel. Sen de mi fireball'la oynuyorsun? Sen de mi fireball'la oynuyorsun? Oha, deli lag oldu. Allah'ım bu ne lag? Anlamadım. Çok kötü bir lag oldu. Ha. <laughs> Netini seven diye. Adamda lag var. Çok pis lag oldu çünkü. Şimdi biz bir <clears throat> koruma birimizi açalım. Tamam mı? Ne açtım ben? Yanlış bir şey açtım. Yo. Aa, bu solo, pardon. Duo'da öyle. Duo'da 5 diamond. Yani direkt koruma 4 alamıyorsunuz. Bunu solo'da böyle değilmiş. Mantıklı çünkü solo bu. Koruma 2'yiz. Bilseydim başta koruma 2 olurdum. Orada ölme riskini aldık resmen. Şimdi ben sana Invis Jump Speed'le geleceğim. Görünmezlik aldık. Bir de sıçrama alak. Şunla değiştir. Bloğumuz çok az. Şunları versene, bir golem falan alalım ya biz. Riske atmayalım. Golemi böyle bembeyaz abi. Bug'lı ama yani çok da kötü değil bence. Şimdi kaç diamond istiyor? 8 diamond. Biz onun yerine bir hızlı kırmayı, aceleyi geliştirelim bir tık. <clears throat> Bizim 62 altınımız var ve altın elma almıyoruz he. Paraya kıy abi. Altın elma deli gibi al. Bir de balta alalım ya. Çünkü ben bu arkadaşı kırmızıyı öylesine kırdıydım yani. Bu sefer kırmak, cidden kırmak için gidiyoruz ve kıramayacağız abi. Kırmak için gidersen kıramazsın. Koruma 3 olup mu gitsek? Kaç diamond? 3 diamond'ımız var. Ya ortadan biraz daha... Aa, gümüşü elemiş muz. Helal lan. Demek öyle ha. Sen şimdi gidiyorsun ki obsidyen olasın. Ben şunları içip sana geliyorum hemen. Trebin var mı senin? Var büyük ihtimal. Varsa çok sıkıntı değil. 2 golemimiz var. Trebin yoksa efsane olur bu arada.
Kardeş gel. Bu oyunu kazandık mı? GG. Yes. Çok kolay ve güzel bir şekilde kazandık yani. Gümüş bize sıkıntı çıkaracaktı. Muz kırdı onu. Helal lan muz, var ya sen adamın dibisin. Onun sayesinde kazandık. Yoksa belki kaybedebilirdik, bilmiyorum. Ama gerçi Fireball falan kullanıyorduymuş. Neyse, kazandık sonuçta. Biraz şans oldu. Bence çok güzel bir texture pack tanıtımı oldu. Şu yemek yeme seslerini de zaten siz videoda duymuşsunuzdur. Size tam söyleyemedim bu yemek sesi falan diye ama zaten duymuşsunuzdur. Altı elma falan yerken yemek seslerini. Baya güzel seslendirmeleri. Fireball sesine alışınca iyi oluyor. Çünkü alışmayınca çok az ses gibi geliyor. O zaman arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.